Herkese merhaba. Bugün gerçekten çok güçlü bir fikirden bahsedeceğiz. Hiç düşündünüz mü? Nasıl hissettiğimizi bilinçli bir kararla değiştirebilir miyiz? İşte Doktor David D. Burns'ın çalışmaları tam da bu sorunun cevabını veriyor ve diyor ki, evet, duygusal kontrol gerçekten de bizde olabilir. Şimdi size bir soru soracağım. Duygularınızın kontrolü gerçekten sizde mi yoksa başınıza gelen olaylarda mı? Hani bazen olur ya, her şey üstünüze gelir, kendinizi tamamen çaresiz hissedersiniz. Sanki hayat sizi bir o yana, bir bu yana savuran bir rüzgar, siz de o rüzgardaki bir yaprak gibisinizdir. Eminim çoğumuz bu hissi yaşamıştır. Peki ya size bunun bir yanılsama olduğunu söylesem? İşte bütün meselenin özü bu sözde yatıyor. Bakın, bu yeni bir şey de değil. Binlerce yıl öncesinden gelen, zamana meydan okuyan bir bilgelik. Bizi asıl üzen, yıpratan şey olayların kendisi değil, bizim o olaylara yüklediğimiz anlam. Anahtar olayda değil, bizim bakış açımızda saklı. Hadi o zaman gelin bu işin temeline inelim, her şeyi değiştirecek o basit modeli bir görelim. Çünkü her şey düşüncelerimiz ve duygularımız arasındaki o ince ama inanılmaz güçlü bağı anlamakla başlıyor. Şimdi, genelde nasıl düşünürüz? Bir olay yaşanır, sonra biz bir duygu hissederiz, değil mi? Sanki olaydan duyguya direkt bir geçiş var gibi. Ama hayır. İşte o arada gözden kaçırdığımız çok ama çok kritik bir adım var. Düşünce. Olaylar duygularımıza dönüşmeden önce bizim düşünce filtremizden geçiyor. Ve işte bütün sihir burada. Olayı değiştiremeyiz belki ama o filtre, o yorumlama şekli tamamen bizim kontrolümüzde. Gelin bunu Tyrone'un hikayesiyle somutlaştıralım. Bakın, olay ikisi için de aynı, işini kaybetmek. Korkunç bir durum. Ama ilk senaryoda Tyrone kendine ne diyor? Ben bittim, bir hiçim, asla iş bulamam. Sonuç tam bir çöküş. Umutsuzluk, kaygı. İkinci senaryoda ise ne diyor? Evet, bu çok zor bir durum ama benim yeteneklerim var. Yeni bir başlangıç yapabilirim. Sonuç ne? Endişe var evet ama yanında motivasyon ve umut da var. Bakın, aynı olay bambaşka iki dünya. Tek fark kendine anlattığı hikaye. Peki bu modeli anladık. Harika. Ama bilmek yetmiyor, değil mi? İşte şimdi en can alıcı noktaya geldik. Değişim öyle ah keşke daha iyi hissetsem diye bekleyince gelmiyor. Değişim aktif bir kararla, bilinçli bir niyetle başlıyor. Yani dilek tutmayı bırakıp ben bunun için çalışacağım deme anı. İşte direksiyona geçtiğiniz an tam olarak bu an. Artık hayatın rüzgarında savrulan bir yaprak değil, geminin kaptanı olmaya karar verdiğiniz an. Bu, pasif bir şekilde kurtarılmayı beklemek değil, kendi kurtarıcınız olmak için kollarınızı sıvadığınız bir taahhüt. Peki bu niyeti nasıl somut hale getireceğiz? İşte size kendinizle yapacağınız bir anlaşma, bir nevi sözleşme. 3 basit adım. 1. Bu işin çaba gerektirdiğini kabul ediyorum. 2. Bu çabayı göstereceğim, ödevlerimi yapacağım. 3. Ve belki de en önemlisi, moralim bozukken şüpheye düştüğümde bile pes etmeyeceğim. Bu kendinize verdiğiniz en önemli sözlerden biri olabilir. Tamam, karar verdik, anlaşmayı yaptık. Peki şimdi neyi değiştireceğiz? Düşmanımızı tanımamız lazım, değil mi? İşte o düşman çoğu zaman farkında bile olmadığımız zihnimizin otomatik pilota bağladığı düşünce hataları.
Gelin şimdi bu zihinsel tuzakları, bu filtreleri nasıl fark edeceğimize bir bakalım. Bilişsel çarpıtma dediğimiz şey ne biliyor musunuz? Gerçeği bozan bir gözlük takmak gibi. Her şeyi olduğundan daha karanlık, daha kötü, daha umutsuz gösteren zihinsel alışkanlıklar. Kötü haber, çoğumuz bu gözlüğü taktığımızın farkında bile değiliz. İyi haber, bu gözlüğü çıkarmayı öğrenebiliriz. Şimdi bakın, en yaygınlarından birkaçı burada. Ya hep ya hiç. Yani bir hata yaptıysanız her şey mahvolmuştur. Siyah ve beyaz, arası yok. Veya aşırı genelleme. Bir kez başınıza kötü bir şey geldi mi hep böyle olur zaten dersiniz. Ya da etiketleme. Bir hata yaptığınızda hata yaptım demek yerine ben bir aptalım dersiniz. Eminim bu cümlelerden en az biri size de tanıdık gelmiştir. Yeterince teori konuştuk. Artık kollarımızı sıvama ve harekete geçme zamanı. Size öyle bir araç göstereceğim ki bu anlatımı bitirir bitirmez hemen alıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Çok basit ama inanılmaz etkili. İşte o araç, 3 sütun tekniği. Olay şu, kendinizi kötü hissettiğinizde aklınızdan geçen o otomatik olumsuz düşünceyi yakalayıp ilk sütuna yazıyorsunuz. Asla iş bulamayacağım gibi. Sonra ikinci sütuna geçip kendinize soruyorsunuz. Burada hangi düşünce hatasını yapıyorum? Belki aşırı genelleme, belki ya hep ya hiç. Bunu bir dedektif gibi buluyorsunuz. Son olarak en önemlisi üçüncü sütuna daha mantıklı, daha gerçekçi bir cevap yazıyorsunuz. İş bulmak zor olabilir ama imkansız değil, daha önce de buldum gibi. Düşüncenizi kağıt üzerinde yakalayıp sorguluyorsunuz. Yalnız burada çok önemli bir noktayı kaçırmayalım. Amaç polyannacılık oynamak değil. Yani zorla her şey harika demek değil. Amaç gerçek neyse onu görmek. O çarpıtma gözlüğünü çıkarıp duruma dürüstçe, dengeli bir şekilde bakabilmek. Bunu yaptığınızda o duygusal yükün hafiflediğini zaten kendiliğinizden göreceksiniz. Aslında anlattığımız bu fikir o kadar temel ki köklerini dünyanın dört bir yanındaki kadim bilgeliklerde bulabilirsiniz. İnsan ne düşünürse odur diyen o basit ama derin söz gibi. Bu psikolojinin yeni keşfettiği bir şey değil, insanlığın binlerce yıldır bildiği evrensel bir gerçek. Düşüncelerimiz dünyamızı yaratır. Ve şimdi bitirirken topu size atıyorum. Unutmayın, her şey küçücük bir niyetle başlıyor. Peki sizin bugünkü niyetiniz ne olacak? Bugün hangi otomatik düşüncenize bir dakika bu gerçekten doğru mu diye meydan okuyacaksınız? Değişim yolculuğunuzdaki o ilk, en önemli adımı atmaya hazır mısınız? Karar sizin.